Uçsuz bucaksız evren manzarası eşliğinde başlıyoruz. Galaksiler arası dansı izleyerek, yaşamın bu muazzam evrende nasıl doğuştuğunu keşfetmeye hazır olun. Merhaba bilim severler. Bu videoda evrende yaşamın nasıl başladığına dair derinlere ineceğiz. Biyolojik haritanın sırlarını çözmeye ve yaşamın kökenlerini anlamaya hazır mısınız? 1. Evrenin moleküler çeşitliliği, evrenin içinde barındırdığı sayısız element, molekül ve kimyasal yapıları keşfedeceğiz. Burada yaşamın temel inşa taşlarını bulmamıza yardımcı olan kimyasal süreçlere odaklanacağız. Moleküler dünyanın sırlarını çözmeye ve yaşamın temel taşlarına yakından bakmaya ne dersiniz? 1. Elementlerin doğuşu, evrenin başlangıcında büyük patlamadan sonra elementler nasıl oluştu? Hidrojen, helyum ve daha karmaşık elementlerin oluşum süreçlerini inceleyeceğiz. 2. Yıldız fabrikalarında kimyasal sentez, moleküler bulutlardan doğan yıldızlar, içlerinde nasıl bir kimyasal sentez gerçekleştirir? Buradan çıkan elementlerin evrenin çeşitliliğini nasıl zenginleştirdiğini göreceğiz. 3. Kimyasal reaksiyonlar ve moleküler dans. Elementler arasındaki kimyasal reaksiyonlar, karmaşık moleküllerin nasıl oluştuğunu belirler. Bu reaksiyonlar, moleküler dünyanın büyülü dansının temelini oluşturur. 4. Dünyaya yolculuk, dünyaya kadar olan uzun bir yolculuktan sonra gezegenimizin nasıl zengin bir moleküler çeşitliliğe ev sahipliği yaptığını göreceğiz. Burada organik bileşenlerin ve yaşamın temelini oluşturan moleküllerin varlığına şahit olacağız. 5. Moleküler çeşitliliğin rolü, evrenin moleküler çeşitliliğinin biyolojik çeşitlilik üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. Bu çeşitliliğin, farklı organizmaların ve yaşam formlarının evrimindeki rolünü anlamaya çalışacağız. 2. İlk canlı varlıkların doğuşu, dünyanın sıvı suyla kaplı yüzeyinde basit bakteriler ve arkaik organizmaların nasıl ortaya çıktığını ve evrimleştiğini inceleyeceğiz. Dünyanın derinliklerinden başlayarak ilk canlı varlıkların doğuşunu anlamaya çalışacağız. 1. Dünyanın doğuşu, 4.5 milyar yıl önce Dünya, volkanik patlamalar, çarpışmalar ve meteor yağmurları ile şekilleniyordu. İlk atmosfer oluştu ve okyanuslar oluşmaya başladı. 2. Mikroskobik yaşam, okyanusların sıcak ve besin dolu sularında basit moleküller bir gelerek ilk mikroskobik yaşam formlarını oluşturdu. Bu basit organizmalar, kimyasal reaksiyonlar ve doğal seçilimle evrimleşti. 3. Protoseller ve ilk hücre, protoseller, lipid tabakalarının oluşumuyla bir gelerek ilk hücreleri oluşturdu. Bu ilk hücreler, enerjiyi depolama yetenekleri ve bölünme kabiliyetleri ile yaşamın temelini attı. 4. DNA ve genetik bilgi. Zamanla, genetik bilgi taşıyan DNA molekülleri evrimleşti. Bu, organizmaların çeşitlenmesini ve adaptasyonunu sağladı. 5. Fosil kayıtları ve kanıtlar. Fosil kayıtları, arkeolojik bulgular ve genetik analizler, ilk canlı varlıkların doğuşuna dair kanıtları gün yüzüne çıkarıyor. Bu bulgular, yaşamın evrimsel hikayesini aydınlatıyor. 3.
RNA dünyası ve genetik bilgi. RNA'nın muazzam rolüne odaklanarak, genetik bilginin nasıl evrimleştiğini ve yaşamın çeşitlenmesine nasıl katkı sağladığını keşfedeceğiz. 1. RNA'nın rolü. RNA, ribonükleik asit, genetik bilginin taşınmasında ve protein sentezinde kilit bir rol oynar. RNA, RNA'nın kardeşi olarak adlandırılır ve genellikle genetik bilginin aktarılmasında aracılık eder. 2. RNA dünyası teorisi, bilim insanları, hayatın başlangıcında RNA'nın DNA'nın öncesinde geldiğini düşünüyor. RNA dünyası teorisine göre ilk canlı organizmaların genetik bilgilerini depolamak ve iletmek için RNA kullandığı öne sürülüyor. 3. RNA'nın yapısı ve fonksiyonu. RNA, genetik bilgiyi taşıyan nükleotidlerden oluşur. RNA, RNA, transfer RNA ve RNA, ribosomal RNA gibi çeşitli tipleri vardır. Bu farklı RNA türleri, genetik bilginin çeşitli aşamalarda nasıl kullanılacağını düzenler. 4. Genetik kod ve protein sentezi. RNA, genetik kodu taşıyarak hücredeki protein sentezini yönlendirir. Bu süreç, genetik bilginin bir formdan diğerine nasıl dönüştüğünü gösteren önemli bir adımdır. 5. RNA'nın evrimsel önemi. RNA, evrimsel süreçte genetik çeşitliliğin ve adaptasyonun anahtarı olmuştur. RNA'nın esnekliği, genetik materyalin değişime uğramasını sağlayarak organizmaların çeşitlenmesini destekler. 4. Meteoritlerin hikayesi, dünyaya çarpan meteoritlerin içinde taşıdığı organik bileşenlerin yaşamın doğuşunda nasıl bir kilit rol oynayabileceğini ve bu meteoritlerin yaşamın evrimine etkilerini inceleyeceğiz. Gövde metni 1. Göktaşlarının oluşumu. Göktaşları, Güneş sisteminin oluşumu sırasında kalan kozmik malzemenin parçalanması ve birgelmesiyle oluşur. Kuşakları ve kuşağı gibi bölgelerden kopan bu taşlar, zaman içinde uzaya saçılır. 2. Dünyaya gelen yolculuk. Meteoritler, dünya atmosferine girdiğinde göktaşı olarak adlandırılır. Atmosfer içine giren göktaşları, sürtünme nedeniyle ısınarak parlak bir iz bırakır ve çoğunlukla yanarak atmosferin içinde kaybolur. 3. Dünyaya çarpmaların etkileri. Meteorit çarpmaları tarih boyunca dünyamızı etkiledi. Büyük çarpmalar, kraterlerin oluşmasına, iklim değişikliklerine ve hatta kitlesel yok oluş olaylarına neden olabilir. 4. Yaşamın oluşumu, göktaşlarının dünyaya getirdiği organik bileşenler, yaşamın oluşumunda kilit bir rol oynayabilir. Kimyasal yapıları ve su içeriği, dünyamıza yeni yaşam formlarının eklenmesine olanak tanır. 5. Bilimsel araştırmalar ve keşifler. Meteoritler, bilim insanları için bir hazinedir. Onları inceleyerek, Güneş sisteminin ve evrenin geçmişi hakkında önemli bilgiler elde edebiliriz. Bu göktaşları, uzayın derinliklerine olan merakımızı. 5.
Gezegen dışında yaşam, evrendeki diğer gezegenlerde yaşam olasılığını ele alacak, gezegen dışı yaşamın izlerini araştırmaya yönelik bilimsel çabaları keşfedeceğiz. Bilim insanlarının, uzay araştırmalarının ve teknolojinin ışığında gezegen dışı yaşamın izini sürmeye hazır mısınız? 1. Gezegen dışında yaşam olasılıkları, evrendeki milyarlarca galaksi ve trilyonlarca yıldızın varlığı, gezegen dışında yaşam olasılığını artırıyor. Sıcak, soğuk, su içeren veya atmosferi bulunan gezegenler, yaşam için potansiyel adaylar olabilir. 2. Dünya dışı gezegenlerin keşfi, teleskop teknolojisinin ilerlemesi, uzaydan gezegen dışı dünyalara daha yakından bakmamıza olanak tanıdı. Uzaktaki gezegenlerin atmosfer bileşimleri ve yüzey özellikleri, yaşamın izlerini aramamızı sağlıyor. 3. Altın gezegen, Mars ve Jüpiter'in uydusu yaşamın izlerini aramak için öne çıkan adaylardır. Mars'ta eski su izleri bulunurken, Europa'nın altındaki okyanusun mikroorganizmaların varlığına uygun olabileceği düşünülüyor. 4. Uzaydan gelen sinyaller gibi projeler, uzaydan gelen sinyalleri dinleyerek gezegen dışında zeki yaşamın belirtilerini araştırıyor. Henüz kesin bir kanıt bulunmasa da bu tür çalışmalar devam ediyor. 5. Gönderilen uzay araçları ve keşifler ve diğer uzay ajansları, uzak gezegenlere ve uydulara gönderilen uzay araçları aracılığıyla yaşamın izlerini aramak ve olası yaşam ortamlarını incelemek için çalışmalar yapıyor. Bu büyülü yolculuk boyunca bilimin yaşamın sırlarını nasıl aydınlattığını gördük. Belki de bu sırların tamamını henüz keşfetmedik, ancak bilimin ışığında gelecekte neler keşfedeceğimizi hayal edebiliriz. Eğer bu konuda daha fazla bilgi almak istiyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.